Bu gecenin ganimeti de bu demir. Burada bir sürü mobilya var ama demirleri yok ki çözülecek. Başka var mı kız? Yok başka. Bunlarda demir var mı? Oho, yatak odası kafası. Ha? Hadi gel. Allah'ım şurada da var mı acaba demir? Neyi koydun Merve? Ne termosu? Çantam koptu gelirken de. Allah'ım sana geliyorum. İnşallah boşsundur. Yok, boş değil. Aslında alınır ama neyse ya, yürü. Çocuk var çok. Karadır kaşların. Hadi senden de bir tencere. Sen şurada dur. Dikkat et arabaya çocuğum. Market turu yoktu ama 4 tane et şeydeydi. Bari buraya atsaydınız bir market turu. Elim boş dönmem en azından. Öldüm bugün yorgunluktan. Aslında çıkmayacaktım ama. Hem dedik dondurma alırız. Aha bak gene hiç yoksa bir poşetimi topluyorum. Neyse hadi bakalım. Yok ya, adamlar koca koca tavukları vicdansızlar atıyorlar. Hadi gel Evoş. Hadi gel şuradan çıkalım. Gene hiç yoktan bir poşete yakın topladım.